Evet, Erfelek'teyiz. Erfelek'te yöresel pazardayız. Organik ürünlerin satıldığı yöresel Erfelek pazarı.
Buyurun.
Bu nedir?
Don pekmezimiz. Bu şekersiz elma pekmezimiz. Şeker hastalarımız yer bunu. Bu biz kendimiz dondurmuyoruz. Bu bizim meyvemizin Erfelek'e has bir meyvedir. İskilip elmamız bu. İskilip elmasından yaptığımız bir pekmezimiz. Hiç şeker katkımız yok. Bunu şeker hastaları rahatlıkla yer. Bunun don pekmez diye adını kullanıyoruz. Bazı kesimler buna eşi der. Boyabat tarafı. Bizde Sinop'ta don pekmezdir. Ve çok seviliyor. Çok güzel yeniyor. Çocuklarımızın kolasıdır. Hiçbir katkı yok içinde. Alan müşterilerimiz çok memnunlar. Bunu sulandırıp güzelce kola şeklinde dolaplarında muhafaza edebilirler, içebilirler. Buyurun. Bu şekilde dilim halinde yiyoruz. Peynir gibi kesip kesip dilimler halinde bu şekilde muhafaza ediyoruz, yiyoruz.
Evet, kilosu ne kadar?
60 liradan veriyoruz burada. Çok şükür Erfelek'imizde her şey var. Biz de değerlendirmeye çalışıyoruz. Köylümüzün ürünü çok. Buralarda harcamaya çalışıyoruz. Yapanlardan Allah razı olsun. Emek edenlerden diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de emek etmeye çalışıyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolaylıklar dileriz. Sağ olun.
Kapağını şeye bırakmış garaja. Dün şeyini bana.